Merhabalar arkadaşlar.
Yeni kıyafet gelmiş. Onlara bakalım ne olur.
Şimdi ilk önce biliyorsunuz ki yılbaşı yakın dönemde geliyor. Bugün ilk bulduğum fırsat şu an paketlerimi açmak istiyorum.
Anne ben sana alayım mı?
Ben alırım çocuğum, aldım paketimi. Zeynep şu an benden daha heyecanlı arkadaşlar. <laughs> Şimdi paketimi açıyorum. İlkini. Şimdi şöyle kıyafete.
Kıyafetler çok güzel değil mi?
Erdal'cımla bana kıyafet var. Artık diğerlerini, diğer akrabalarımızı da giydiririz.
Ay bebekler için falan da var.
Çocuğumuzu da giydiririz. Bakalım şimdi. Buradaki kıyafet mi sadece? Bir bakıyoruz. Burada bir sürü kıyafet ve şeyler var.
Kediler, köpekler için bile var. Kediler ve köpekler.
Köpeğimizi de giydiririz. Ağacımızı buraya koyacağız. Bu ağaçta süsleme çıkıyordu. Zeynep'ten gördüm onu ben. İsterseniz şey yapalım. Önce bebeklerimizi giydirelim. Tamam mı? Hem bu kutuları da ortadan kaldırmış oluruz. Daha iyi olur. Evet, bizim tüm aile üyelerini getiriyorum ben şimdi. <laughs> Bir dakika. Tüm aile üyelerimiz gelsin önce. Bebeğimiz gelsin. Kocacığım gelsin. Erdal'cığım gel canım benim. Bebeğim gel bakalım, otur buraya. Önce kimi giydirelim? Önce ya Zeynep'i giydirelim. Şimdi Zeynep'ciğimi giydiriyoruz önce.
Anne yılbaşı paketi ücretsiz mi ya?
Arkadaşlar.
Ay zaten bu var.
Zaten gelmişti ya evladım.
Anne.
Bir saniye, bir sakin kalır mısın lütfen, rica ediyorum.
Sen bugün mü kutlama yapıyorsun?
Yo, ama evimi hazırlayayım dedim yılbaşına.
Ve bebeklerini niye giydirdin?
Bir tane bebeğim var.
O kundaklılar için olmuyor.
Onu yağmura saklarız ama yağmur da yok ki piyasada, nasıl <laughs> saklayalım?
Doğru doğru.
Neyse. Şimdi arkadaşlar Zeynep Duru'yu giydirdim.
Doğru ya.
Hemen buraya koyalım Zeynep Duru'yu. Ay, eşyaların altında kaldı.
<laughs>
Zeynep Duru hazır. Şimdi
Arda.
bu köpeğimiz için arkadaşlar.
O kedi için.
Köpek mi kedi mi?
O kedi.
Kediymiş. Bu kediye kedimiz yok.
Bak üstünde kedi resmi var.
He, doğru, evet.
Köpekler. Aa bak bu köpek için yılan geyiği.
Tamam.
Çok tatlı.
Bir dakika, şimdi paketimizi bir açalım arkadaşlar bu arada. Hemen bunları pakete koyalım. Kullanmayacaklarımızı, değil mi? Şunu da koyalım. Kullanmayacağız neticede. Bu da koyalım. Bir dakika, paketi şöyle alalım. Şöyle dursun. Bunu da koyuyoruz pakete. Bu ne içindi? Bu da kundaklı bebek. Bunu da koyuyoruz arkadaşlar. Bu da kundaklı bebek. Aman hepsi de kundaklı çıktı. Bunu da koyduk. Kundaklı olduğu için şu an biz kullanamıyoruz tabii kundaklı.
Evet.
Köpeğimizi giydirelim arkadaşlar. Köpüşüm.
Evet. Bebeği köpüşümün kıyafetini oraya koyalım. Sonra dolabına koyarız.
Yenge yiyordu.
Evet. Şimdi buraya koyalım.
Çok tatlı bir yenge yiyor.
Şimdi arkadaşlar önce, ama bu kız şey değil mi?
Anne bence babam güzel olur. Çılgın bayağı şapkası. Yok erkek o.
Ha, şortluymuş zaten. İyi.
Şapkası da var.
Şapkasını da gidelim. Erdal'cığım çok tatlı oldun.
Çılgın oldu değil mi?
Bir gülücük at bebeğim. Atamadı, bir dakika. Erdal bir gülücük atmalı.
Ben attırayım.
Ay bir dakika, korktu. El salla Erdal'cığım. Tamam, şapkanı şöyle koyalım Erdal'cığım. Erdal'cığımın ayakkabısı ve çoraplarını giydirelim. Evet, bu seti de şuraya alalım arkadaşlar. Sonra bu iki nokta ne? Bu iki nokta öylesine bir nokta.
Anne onların askılık.
Askılık herhalde. Hı, askılık aynen. Şimdi bunu da koyduk kutuya. Arkadaşlar kendi kıyafetlerimi giydireyim.
Aa, o çok tatlı.
Evet, şu çantayı da bir türlü çıkaramadım.
Onun nasıl çıkarıldığını biliyorum.
<laughs> Öğreniriz sonra.
Kıyafetleri de nasıl çıkarıldığını biliyorum tamam.
Tamam, sonra çıkarız çocuğum.
Göstereyim mi ben sana?
Gösterme şimdi.
Anne kısa zaten ya.
Yok, şimdi gösterme çocuğum.
Ne oldu?
Evet, gözlüğümüzü de değiştirelim.
Anne şuradan çıkarıyorsun.
Tamamdır, ben değiştiremedim. Neyse, bırakır mısın? Evet arkadaşlar, ama benim gözlük nine gözlüğü gibi oldu. Onu ne yapacağız? Şimdi bir arkadaşımızı getirelim.
O Noel anne şeyi.
Tamam. Bakalım. Noel anne bakarsın bu olur. Bir de babamızı getirelim.
Aa, evet yaşlı olduğu için.
Aynen öyle.
Bu Noel Baba olsun, bu Noel anne olsun.
Yaşlı olduğu için. Kitabını bırak babacığım.
Tam anne ben o yaşlıları şey yapacağım. Noel Baba ve Noel anne yapacağım. Onlar tam ben gösteriyi kutlarken gelecekler, kapıyı çalıp hediyeler getiriyor.
Hı hı. Vay, demek öyle. Evet, babamı, kayınpederimi Noel Baba yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Noel Baba oldu. Başka yok muydu? Bir dakika bakıyorum şimdi.
Var bir sürü.
He, o zaman bu Noel anne arkadaşlar. Evet, bu benim kıyafetim orijinali.
O Noel anne.
Giyemiyoruz, bir dakika.
O köpek için. Kedi için.
Bir dakika dur. Bu kedi için bunu koyduk buraya. Bu Noel annenin kıyafeti mi?
Hayır değil.
Değil mi?
Aa, evet öyle.
Bir dakika, bu bunun. Arkadaşlar çıkmıyor bu.
Anne. Niye söyleyeyim? Çünkü o Zeynep'in boyutundaki şeyi.
Ha, bu çocuk şeyler. Evet, bu çocuk şeyi, bir dakika.
Sen simgesine hiç mi bakmıyorsun?
Bakmıyorum hakikaten. Niye bakmıyorum bilmiyorum. Şimdi kendi kıyafetlerimi giyeyim, evet. Şimdi biz Erdal'la takım giyecekmişiz.
Ha.
Evet. Bir dakika. Çünkü yani doğru söylüyorum. Bu gözlük bana göre değil.
O Noel annenin.
Evet. Şimdi çoraplarımı giyeyim. Bir dakika. Ayakkabılarım buradaymış. Şu gözlüğü de çıkaralım. Şu Zeynep'ten nasıl çıkaracağız? Ya, aman.
Göstereyim ben kıyafet nasıl çıkarıldığını, çıkarırım.
Dur dur. Şurada var.
Ben gösteriyorum. Orada yok işte bak.
Tamam, orada yok mu?
Aynen.
Göster, çıkar bakayım.
Bak şuraya basıyorsun. Burada bir kıyafet işareti var. Buraya basıyorsun.
Vay, seni akıllı.
Aa bir dakika. Burada bir hediye şeyi var. Buna bas.
Bırak şimdi, sonra bakarız biz ona ya.
Aa hediye paketi yapıyor.
Küpeleri çıkarmayacağım. Kolyem kalsın.
Eldiven çıkarıyor.
Eldivenleri çıkaralım.
Çanta. Çanta bir önceki.
Çantayı çıkaralım. Bitmedi. <laughs>
Pelerin.
Pelerinim yok zaten ama gözlüğümü çıkarmak istiyorum da. Gözlük kaldı.
Ben çıkarabiliyorum. Ay. Bir şuradayım.
Heh, tamam, teşekkür ederim. Bekleyelim şimdi. Evet, şimdi Noel anne nerede? Şimdi babayı oturtalım bir. Erdal'cığım sen de git babanın karşısına otur canım. Ben de geleyim şimdilik buraya oturayım tabii ki de. Şimdi burada bir şeyler vardı arkadaşlar. Noel anneyi bulalım. Kız benim kayınvalidem nereye gitti?
Kayınvaliden bir <laughs>
Kayınvalidem burada. Tamam, kayınvalidemi buldum. Bu dursun. Onu kaldır.
Kayınvalidem niye diyorsun?
Kayınvalideciğim gel. Çünkü bu babaannen.
Anne.
Ne?
Babaannem genç anneannemi gördüğünde video kesin yorum yazacak. Diyecek ki kız bari beni genç yapsaydın diyecek.
<laughs> Şöyle bir koluma çarpmasan mı? Hı, artık. Lütfen.
Benim sevgi pıtırcığım.
Takılmıyor bu Zeyno. Heh, taktım. Ay, geri aldım. Taktım. Evet, Noel anne hazırdı ama Noel annenin Noel şapkası yok. O yani saçma.
Bakayım.
Bak.
Aa.
Neyse artık idare edecek Noel anneciğim. Şimdi arkadaşlar bu fazladan eşyalarımızı da toplayalım. Sonradan giydireceğim onlara. Bu köpek içinmiş. Bu arada ben köpeği farklı giydirmek istiyorum ya. Onu beğenmedim şimdi bak. Niye? Çünkü o geyik. Şimdi yılbaşı olacağı için.
Ren geliyor.
Ama işte biz başka giydirelim. Şapka takalım mesela bebeğime.
Ay Noel Baba yiyecek.
Tatlım. Çok tatlısı tatlım. Patik giydirelim bir de sana canım. Patik giydirebiliyor muyuz?
Gece bir.
Çorap giymiyormuş. Tamam.
Bir daha bir dene.
Yok dur, şurada vardı bir şey daha.
Ha, bu bunundu. Bu buraya arkadaşlar. Bu Zeynep için herhalde olabilir. Tamam. Başka ne kaldı? Bir şey kalmadı herhalde. Tamam. Şimdi arkadaşlar bizim baby'leri giydirdik. Bu kedi için kalsın. O da kalsın. Bunlar da kalsın. Bu çocuk içinmiş.
Baby'siler için o.
Ha, baby'siler için. Evet. Bu paketi topluyoruz artık. Bakalım başka paket. Ha, bir de burada kaldı. Kedi içinmiş.
Anne, anne.
Evet efendim.
Anne baby.
Evet kızım. Şimdi bunları topladık.
Baby shark tut tut tut.
Düt düt düt. Evet baby shark annem.
Baby shark tut tut tut.
Şimdi arkadaşlar şu giyilmeyecek, şu an giyilmeyecek en azından kıyafetleri ben sonra odaya taşıyacağım. O yüzden şimdi bunlar asansöre koyalım.
Asansör.
Dağınıklıkları toplamış olalım.
Şu köpeğinin kakasını da temizle.
Kalsın köpeğimin kakası orada.
Süs mü?
Süs.
<laughs>
Sizin eve kargolarım ben onu.
Anne.
<laughs> Evet arkadaşlar, kıyafetleri gördüğünüz gibi epey bir topladım.
Benim evim çok güzel oldu.
Şu babamın elinde kitap vardı. Çok sever okumayı. Oraya koydum.
Video çekeceğim ben.
Güle güle. Kitabını okuyacaksın önce sen. Evet şimdi arkadaşlar ağacımızı süslemeye gelelim. İkinci kutudayız. Şimdi bunlar neymiş acaba? Basıyorum. Aa, bu şey. Resim çekmek için mi?
Bakayım.
O zaman arkadaşlar bu resim çekmek için onu havuzun buraya koymak istiyorum.
Bakayım. Ha. Aynen bahçeye koy. Sığmaz.
Yok, ben buraya koyacağım.
Ama sığmaz.
Nereden biliyorsun canı?
Sığmaz.
Dedesini alsın.
Ben deniyorum.
Ha öyle mi?
Sığmaz. Bu sırada mobilya var orada.
Olsun bir şey olmaz. İşte mobilyaları çekeceğiz akıllım.
Yuh. O zaman havuz görünmez.
Görmesine gerek yok havuzun.
Ama havuz da burası.
Tatlım sen buraya gel.
Az daha köpeği de koltuğun üstünde gösteriyordu.
Ay olabilir canım. Aynen öyle valla. Şimdi bunu alalım buraya. Taşıyamıyorum.
Hey,
Niye taşıyamıyorum? Basalım, taşıyalım. Evet. Bir dakika, biraz daha uzağa taşıyalım.
havuzun içine koydum onu.
Evet, fark ettim. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu bu şekil oluyor. Böyle kalsın. Fotoğraf çekeriz. Evin içinde olsun. Bu ne? Bu da böyle bir şey. Bunu nereye koyuyoruz?
Hediye ama ne olduğunu biliyorum ben. Ben göstereyim mi?
Göster.
Mesela anne şu kakayı paketleyelim. Buraya koyuyorsun paket.
Ay inanmıyorum. Hediye paketi yaptık kakayı.
<laughs>
<laughs> Rezil seni.
Onu artık birine verirsin.
Senin evine kargolayacağım onu da.
Anne.
<laughs> Şimdi bu bir şey.
Onu bilmiyorum ben de. İçinden bu şekilde şeyler çıkıyor.
Aa, kurabiye gibi bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şeker galiba bu. Bunu şöyle mesela vereyim köpeğe yesin.
Bu arada o yiyemez kurabiye.
Bir saniye.
Anne.
Erdal bana veririm bir yiyeyim.
Anne.
Aynen kurabiye o.
Bu arada biliyor musun?
Hop. Ha. Neyi biliyor muyum?
Sen kurabiye adamlı kurabiye yapabiliyorsun.
Dur. Tamam yapacağım, bakacağım hepsine şimdi. Anneciğim sen gel otur. Niye kalkıyorsun tatlım?
Ben sana göstereyim nasıl yaptığını.
Hayır gösterme şu an. Araç süsleyeceğim ya. Bırakır mısın?
O ne?
Şekerlemeler arkadaşlar.
Şekerleme.
Bunlar için de bir masa ayarlarız.
İçinden bir şey çıkıyor mu? Çıkıyor.
İlla ki bir şeyler çıkıyordur.
Yapıştırıcı.
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Çoraplarımızı çıkarmıyoruz Yağmur. Çok soğuk hava çünkü. Ay çıkarsana çoraplarını.
Gel çıkarayım.
Uğraşamayacağım şimdi.
Gel çorapları çıkaralım. Öpücük. Gel ben sana öpeyim.
Bu bebek için herhalde.
Seni seviyorum.
Ağaç süsleri şurada.
Biz bir sevgi pıtırcığız. Bize bak.
Şunu mesela şuraya koyayım.
Biz bir sevgi pıtırcığıyız.
Ağaca süs takalım.
Biz bir sevgi pıtırcığıyız.
Evet. Niye hep mor geliyor ya?
Evet, çok tatlıyız. Anne bak biz bir sevgi pıtırcığıyız.
Ha. Tamam.
Bak. Görüyor musun? Seni yerim. Yiyeceğim. Yağmur beni yatak niyetine kullandı.
Evet, ağacımızı süslüyoruz arkadaşlar böyle. Şimdi ağaç süsleme olayını şuradan şunu şu şekil köşede kalsın öyle.
Ay var. Seni kızmışım ne ayağımı gıdıklıyorsun.
Makas. Makasımızı şuraya koyalım.
Gel bakayım seni.
Şunlarla da bir şeyler yapacağız herhalde büyük ihtimal. Onu da şuraya koyalım.
Arkadaşlar bunların ne olduğuna tek tek bakarız. Şöyle dursun. Şu bir kurabiye büyük ihtimal. Kurabiyeyi de buraya koyalım. Ay komple kaldırdım ortadan onu. Şu mumları bir yere kaldırayım dedim.
Anne. Telefonum nerede?
Bilemedim nereye koysam.
Burada, burada, burada. Burada.
Neyse. Şöyle şekerler çıktı.
Ben de video çekeceğim.
Da yanımda çekme yani. Bir kağıt çıktı arkadaşlar. Gizem çözelim diye büyük ihtimal.
Evet, bende de çıktı. Bende de çıktı o kağıt.
Şimdi şu bardakları
Ben onları salladım gitti.
şöyle. Neler yapıyoruz? Bunda neler var? Makas işe yarıyor mu arkadaşlar? Buna bir bakalım mı? Ha, bunu bebeğin eline veriyoruz gerçi, değil mi? Evet. Bakalım neler yapıyormuşuz arkadaşlar. Bununla ve bununla.
Onu mu? Bak şurada bir şeyler var.
Süs yapıyormuşuz.
Evet, yapıyorsun. Tıkla onun üstüne be.
Bu ne? Saç için mi?
Tıkla üstüne.
Tıkladım. Aa, çok güzel.
Ben hepsini yaptım.
Sonra başka bir şey alıyor muyuz? Gene aynısını mı yapıyor acaba? Yok. Farklı farklı bir şeyler yapabiliyormuşuz. Sonra bunu da başka bir yere asabiliyoruz herhalde. Onu şuraya asarız. Tıkladık. O da buraya gitsin.
Ay çocuğun ayağına oturuyor.
Şunu da deneyelim. Bununla da şu kardan adamı yapalım. Şu avatara ne zaman kar yağacak ya buralara?
Gerçekten ben de merak ediyorum.
Yani gerçekten niye kar yağmadı?
Yukarıdan.
Evet, bir de bunu yapalım. Onu da şuraya takalım. Evet. Buna ne yapıyoruz? Bunu sadece tutuyor. Şunu da şöyle koyalım. Şu şekerleri masaya bir yere koyarız.
Yutamıyor.
Buradan mesela şu şekerleri hediye paketi yapabiliriz.
Ana benim.
Bunu da hediye paketi yapalım.
Benim tarafım.
Bunu da hediye paketi yapalım arkadaşlar.
Benim tarafım. Niye geçiyorsun?
Tamam.
Senin telefonun mu Yağmur? Bunu da hediye paketi yapalım.
Anne.
Başka? Şu kağıda şöyle kalsın, sonra bakalım arkadaşlar ona.
Evet arkadaşlar, evimi hazırladım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yeni yıl evi yaptım kendime. Evimi çok aşırı süslemedim. Ama bu şekilde yaptım. Yani muhtemelen şu şeyleri de şuraya koyalım, şekerlemeleri. Çünkü insanlar burada da oturacağı için. Bunu fırına mı atıyoruz acaba? Ne yapıyoruz bunu? Acaba bir şey oluyor mu fırında? Bakalım. Aa, pişiriliyormuş ekmek. Aynen öyle. Şunu şöyle koyalım hamuru gene de. Şunu şöyle alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yılbaşı evim bitti benim. Kanalıma abone olup eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.